Geri, de ki geri zekalı de. Sen de o kadınla mutlu olamazsın de. Ara çalıyor işte. Ya yaptım ya. Çalın. Çalın evvelce. Kim Ben Boşunmadın mı? Ha? Boşunmadın mı? Ya ara. Mu? Ara de ki sen o kadını Senin boşa de. Sen ağzını açıp hayatım. Küfür etme bak, küfür etme. Hakaret et ama küfür etme. Ne yapayım ben? Gel çok ağır. Utanmaz. Düşün önce ben taşıyacağım. İnşallah çocuğu olmaz ya. İnşallah ki çocuğu olmaz. Dönüş, üst, dönüş ama ben yapacaktım ama erkeşler diye yapamadım. Utanmaş ki şakaya. Basın etini geliyor tabii. Utanmaz. E sen kimle konuşuyorsun? Yalçın'la Yalçın'la mı? He Ben sana aramayacağım demedim mi bir daha onu? <laughs> ne diyor geri zekalı? Umar yaşayacağım anne Ay yani kapat Ayas'ım kapat kapat Sen onu yaşayacak zaten işim yok Ne diyordu ki sana? Utanmaz ki A bu... Sen bir daha boş ver Hiçbir şekilde arama bu yalçını tamam mı? Ama bakunda da ama. Yok ne hali varsa görsün bırak ya. Arama tamam mı bize? Hadi çıkalım. Hadi çıkalım.